Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada saçları kapalı birini açık görmek. Rüyada kapalı birini açık görmek, rüyada rüya sahibinin işleyeceği bir günahın ardında bazı sorunlar ile karşı karşıya kalabileceğini delalet ederken, aynı zamanda yapılacak olan bir iyilikten sonra bir takım hataların yaşanacağına işaret etmektedir. Başka rüya alimlerine göre ise iş hayatında başarılı bir dönem ve iyi bir kazanç şeklinde görülür. Tabii rüyanın nasıl ve de ne şekilde görülmüş olduğuna da bağlı olarak farklı biçimlerde de yorumlanabilir. Rüyada başı saçı kapalı olan birini görmek. Rüyada başı saçı kapalı olan birini görmek hayırlı biçimde yorumlanır. Özellikle rüya sahibinin mutlu bir yaşam sürdüğüne ve özellikle ile ve güzellikler ile karşılaşacağına yorumlanır. Aynı zamanda iyi niyetli ve dürüst dostluklar kuracağı üzerine delalet eder. İlim, irfan sahibi bir kişilik olduğuna, aile bağlarının güçlü olduğuna ve başarılı bir iş hayatı bulunduğuna veya bulunacağı üzerine yorumlanır. Eğer rüyayı gören bir kadın ise büyüklerinin sözünü dinlemesi gerektiğini anlatır. Eğer rüyayı gören bir erkek ise o zaman bir kız evladı olacağına işaret etmektedir. Evet. Rüyada kapalı birinin kendi saçını açık görmesi inancı doğrultusunda ibadetlerini doğru şekilde yapmasına delalet eder. Gerçek yaşamında kapalı olmasına rağmen saçlarını açık gören kişilerin dini gerekliliklerini yerine getirmediğine işaret edilir. Aynı zamanda rüyasında kendisine fazla biçimde açık gören kişilerin bazı haram işlere girdiğini veya girebileceğini delalet eder. Aynı zamanda başkalarının arkasından konuşabileceğine ve dedikodu yapacağına, bunu yapmaması gerektiğine anlatan uyarıcı bir rüyadır. Ya da sen Allah-u Teala bunu sana neyi gösteriyor? Buradaki gerçek hayatta saçın başı kapalıdır, türbanlısın. Genelde kadınlar içindir ya da erkekler için de geçerlidir. Adam ya da kadın <clears throat> işte kadınlar için diyeyim, başörtüsü takmış, dini vecibelere şey yapmış, uyu gibi, peygamber gibi geziyor, halife gibi geziyor. Sonra baksan altında her ibnelik, iblislik, kahpelik var. Ya da böyle erkektir, hacı hoca takımı görünüyor. Sonra her türlü kahpelik yapıyor. Allah Teala da deyip senin yaptığın şeyleri, sen onlar yaptığın hareketlerle kendini ve kendin gibi cahilleri kandırırsın. Bizi kandıramaz.
Evet. Rüyada örneğin gerçek hayatta açık saçlısın, rüyada kapandığını görmek. Rüyada kapandığını görmek rüya sahibinin hayatında bazı kararlar alması gerektiğine dair yorumlanır. Alınacak olan bu kararlar ile beraber kişinin hayatında olumlu gelişmeler yaşanacağı üzerine delalet etmektedir. Aynı zamanda manevi anlamda duygularının yükseleceği üzerine yorulur. Yaşadığı zorlukları alacağı kararlar ile beraber atlatacağı ve maddi manevi yeniden düze çıkacağına işaret eder. Rüyada kapalı bir kadından bir şey satın aldığını görmek. Rüyada kapalı bir kadından bir şey satın aldığını görmek rüya sahibinin başarılı bir yaşam sürdüğüne veya süreceğine yorulur. Bu başarıyı hem iş hayatında hem de aile hayatındaki insanlarla ve sosyal yaşantısındaki devam ettirdiği yönünde yorumlanır ve o aile sosyal hayatındaki insanlarla bu başarısını paylaşacağı anlamına gelir. Rüyada kapalı bir kadının başörtüsünü, yani rüyada kapalı bir kadının başörtüsünü çıkarıp size verdiğini görmek ya da yere attığını görmek. Rüyada kapalı bir kadının başörtüsü verdiğini görmek, rüya sahibinin gerçek yaşamında hayırlı bir kısmet ile karşılaşacağı yönünde yorumlanır. Aynı zamanda hem iş hayatında hem de sosyal hayatında, sosyal yaşantısında hayatının düzeleceği ve de özellikle bir takım teklifler alacak ve bu teklifleri değerlendirerek güzel yerlere geleceğine işaret eder. Bizim doğuda malum kavga olduğunda eskiden, şimdi değil, şimdiki hepsi zırtapoz olmuş. Eskiden kavganın arasında silahlar bile patlasa kadının biri yazmasını attığında kavgalar dururdu. Şimdi öyle bir şey yok. Biriyle karı çocuğu bile dövüyorlar. Ermenileşmişler artık bilirsiniz. Evet. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.